Düzgün altıgen diyor. Şurası yüz yirmi derece düzgün altıgenden dolayı. Şimdi B D'yi çektiğimiz zaman şu iki tane kenar birbirine eşit olacak. Ve bunların uzunluğu burası beş birim olduğu için E D, burası da beş birim, burası da beş birim. Şimdi dikkatli ol. Burada ikizkenar üçgen oluştu. Bu yüz yirmi ise şunları otuz otuz paylaşacak. Şuraya kaç derece kaldı? Burası otuz derece olduğu için. Yani tamam yüz yirmi. Buraya otuz, otuz dereceye gönderdik.
Ha, doksan.
Buraya doksan kaldı. Şimdi şurada dikkat edeceğimiz bir husus var. Şunu çektiğim zaman yani yüz yirmi dereceye altmış altmış diye ayırdığımda burayı doksan yaptığımda şurada otuz altmış doksan minik, minik üçgen oluştu. doksanın karşısı beş ise otuzun karşısı beş bölü iki, altmışın karşısı beş kök üç bölü iki olur. Bakın şurası beş kök üç bölü iki. Şurası da beş kök üç bölü iki. Bunlar simetrik üçgen. beş kök üç bölü iki, beş kök üç bölü iki daha ne yapar? beş kök üç yapar. Yani B D uzunluğumuz beş kök üç. Orada otuz altmış doksan üçgeni var. otuz altmış doksan üçgeni bilmeyen geometri yapamaz zaten. Şimdi burada bir Pisagor yapıyoruz. X'in karesi artı pardon x'in karesi eşittir beş kök üçün karesi. beş kök üçün karesi kaç?
yetmiş beş.
ikinin karesi de yetmiş dokuz değil mi? ikinin karesi dört ekledik. yetmiş dokuz. O zaman x kök yetmiş dokuz. E, Pisagor bilmeyen de geometri yapamaz. Zaten yapmasın. Cevabımız S seçeneği. yüzde yüz aldık mı? Altıgende küçük köşegenimiz bu. Bir de büyük köşegenimiz var şurada. Onun uzunluğu daha farklı.